Eşi benzeri olmayan bir magnezyum. Dünyada tek. Magnezyum kompleks. Bisglisinat beyin için, sinir sistemi için. Magnezyum taurat, karaciğer, pankreas, diyabet hastalığı, karaciğer yağlanması için enerji verir. Magnezyum malat, romatizma hastalıkları için, fibromiyalji için, halsizlik, terması, yorgunluk için enerji üretir. Magnezyum sitrat, enerji verir, kabızlığı önler. Ama bir magnezyum daha ürettik. Orme magnezyum. Orme magnezyum monoatomik element. Su gibi. İnsan vücudundaki her noktaya ulaşır. Fazla almaya gerek yok. 10 damla. Günde 3 defa. Monoatomik element olduğu için magnezyum eksikliği, depresyon, panik atak, anksiyete, huzursuzluk, kramplar, çok çeşitli hastalıklar tetikler. Kullandı mı Orme MGZ her türlü magnezyum eksikliğinden kaynaklanan sorunları ortadan çözer. 10 numara yeni bir ürün. Orme magnezyum.